Palu Derneği ilçenin tanıtılması için bir gezi düzenledi. Etkinlik sayesinde Moto 23 Kulübü üyeleri Palu ilçesinde bulunan tarihi alanları gezme ve görme fırsatı buldu.
Palu Derneği tarafından tarihi Palu ilçesinin tanıtımı için bir gezi düzenlendi. Elazığ merkezden Palu'ya kadar motorlarıyla giden Moto 23 Kulübü üyeleri Palu'da bulunan tarihi yapıları gezme ve görme fırsatı buldu. Palu Derneği Başkanı Fadıl Ülger, Palu'yu tanıtmak için çalışmalara devam edeceklerini söyledi.
Buradaki amacımız Palu'yu Türkiye'ye ve dünyaya tanıtmak. Burada Palu'nun tarihi, kültürel zenginliklerini tanıtmak, Palu binlerce yıllık tarihin, onlarca medeniyetin ve kültürün temsili ismi ve bu medeniyetlere ev sahipliği yapmış bir kadim kent. Bu kadim kentin kültürünü, tarihi eserlerini, inanç turizmini, inanç merkezlerini ve de doğasını, o güzelim doğasını tanıtmak için arkadaşlarla beraber burada toplandık. Beyhan Beldesi ve diğer 36 köyünün de ayrı ayrı güzellikleri var. Onları da yine sizlerle diğer kulüplere, mesela biz bir yamaç paraşütü ve buna benzer bazı sporları yapmayı düşünüyoruz.
Moto 23 Kulübü Başkanı Salih Şimşek de etkinliği düzenleyen dernek başkanı Fadıl Ülger'e teşekkür ederek diğer ilçeleri de gezmeyi planladıklarını ifade etti.
Bundan dolayı çok çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok etkileyici bir coğrafya. Doğa güzellikleriyle, tarihiyle, dokusuyla, nehriyle. En kısa zamanda inşallah buraya hafta sonu kamplı bir program yaparak motosiklet kulübü olarak gezilerimizi gerçekleştireceğiz. Teşekkür ederiz ev sahipliği için, misafirperverlikleri için, Nurettin Bey'e mekanını bizimle paylaştığı için. Siz değerli motosiklet sevenler ve sporcu arkadaşlarımın bize katkı sunduğu için hepimizin burada olmasıyla ilgili çok büyük gurur ve onur duydum.
Palu Belediye Başkanı Efraim Ünalan da Palu'nun tarihi ve doğal güzelliklerinden bahsederek ziyaretçileri Palu'ya davet etti.
Palu'daki coğrafya Türkiye'de yoktur. Ama keşfedilmemiş bugüne kadar, onu bilmiyorum. Şu anda ancak böyle bir coğrafya belki Kosova'da olabilir. Ama Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde böyle bir tarihi yer yoktur. Sayın Cumhurbaşkanımıza özellikle teşekkür ediyoruz. Bizim Kovancılar ve Palu Devlet Hastanesi 150 yataklı, 105 bin metrekare, 35 bin metrekare kapalı alanı, 105 milyon 200 bin lira keşif bedeli, 10 milyon 200 bin lira, şu an 10 milyon 500 bin lira ödenek çıkmış. Şu anda zemin etüdü yapılıyor. İnşallah bu sene başlayacaklar. Özellikle Sayın Cumhurbaşkanıma o konudan dolayı teşekkür ediyorum. Artı sayın vekillerimize, özellikle Sayın Milletvekilimiz Zülfü Demirbağ'a, il başkanımıza hepsine teşekkür ediyoruz.